Selamun Aleyküm değerli dostlar. Güzel ve mutlu bir günden herkese merhabalar diyorum. İnsanlar değerli dostlar, Allahu Teala'nın dediklerini yapmaya özen gösterirse, güzel işler yapmaya özen gösterip ve yasaklardan da, yani kötü işlerden de kaçmaya çalışırsa, elinden geldiği kadar bunun mücadelesini yaparsa ve yardım geliyor değerli dostlar, bereket geliyor değerli dostlar. Bu sebeple işleri de rayına gidiyor. Kişide de kapasite varsa bir şekilde güzelleşiyor ve o şekilde devam ediyor değerli dostlar. Buna gerçekten inanalım. Bugün selamsızlar diye bahsedeceğiz. Bazen bir otobüse biniyorsun veyahut da kullanmakta olduğun servis aracına biniyorsun. Bir ortama giriyorsun, selam veriyorsun. Bazı insanlar selama merhaba diye karşılık veriyor veyahut da selamı hiç almıyor. Bu etik bir olay değil değerli dostlar. Bu çünkü bu vatan selam verenler kazandı bu vatanı. Eğer sen bu vatanda yaşıyorsan o selamı alman lazım. Burada ben çok Hristiyan insanlarla karşılaştım. Selam veriyor, selam alıyor. Siz neden alıyorsunuz bu selamı dedim. Siz niye bu selamı veriyorsunuz? Müslüman değilsiniz. Adam dedi ki ben yani bu selam ver demek esenlikler demek yani. Esenlikler dilemek demek. Güzellikler dilemek demek yani. Biz bu niyeti bilerek alıyoruz diyorlar değerli dostlar. Bu bir ölçüdür, saygıdır. Yani dinini bilmemiş cahil insanların yaptığı işleri onlara mal edip de onlara kızıp da onu selamı almamak cahilliktir. Ve şeytanın ve iblisin etkisi altında olduğunu gösterir o kişinin. Selam verdiği zaman selamı sesli bir şekilde almıyorsa veyahut da bu selamı başka türde merhaba diyerekten alıyorsa bu insanın şeytanın büyük bir etkisi altında olduğunun göstergesidir. Bu insanlar kendilerini yaşıyor zannederler ama yaşayamazlar. Maalesef ki ekonomik durumlarını işte okumuşlardır. Çünkü belli bir noktaya getirmişlerdir veyahut da bu tür insanların İslami ve dini de pek olduğu da söylenemez. Çünkü dini olan insan kesinlikle selama merhaba diyerek karşılık vermez. Öbür tarafta da münafıklık alametidir bu selamı sessiz almak değerli dostlar. Eğer ki bu ülkede yaşıyorsak bu ülkenin kurallarına birazcık daha saygılı olalım. Yaşayış şekillerine değerli dostlar. Bu konuya da böyle kısaca değinmiş olalım.